Kurban Bayramı valla durgun geçiyor hem hani hayvan açısından hem de insanlar açısından. Hayvanlar da pek yok.
Sabahın erken saatlerinde canlı hayvan borsasına gelen besiciler ve alıcılar Kurban Bayramı'nın ikinci gününde de pazardaki yerlerini aldı. Koronavirüs salgınından dolayı besiciler satışların durgun olduğunu, bayram süresi boyunca burada olacaklarını belirterek geçen Kurban Bayramı'na göre satışların yarı yarıya düştüğünü dile getirdi.
Herhalde bu Covid-19 hastalığına bağlıyoruz biz de. Hani ondan büyük kaynaklanıyor. %50, %50 farkı var, %60 farkı var yani. Geçen Kurban Bayramı'nda burası kalabalıktı, çok yoğundu. Sabahtan beri 4 tane satmışız. Yani onu da öyle zar zor satmışız. Hani öyle istediğimiz fiyata da satamamışız. Fiyatı 1200'den 1300, 1400, 1100'e de var. O şekilde değişiyor yani.
Hayvan borsasına kurbanlık getiren besicilerden Mehmet Ali Çelik, Kurban Bayramı'nın durgun geçtiğini, kurbanlıkların da pek olmadığını söyledi.
Satılmasa kalıyor yani, beslemek zorunda kalacağız. Öyle masrafıyla beraber hani bize yük olacak.